Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan oldukça karışık, uzunca bir problem çözmeye çalışalım. Burada A, B'den farklı olmak üzere verilen eşitlikleri kullanarak A ve B için sayı değerleri bulmaya çalışalım. Burada A kare eşittir B artı yüz on bir verilmiş. Yine A, B kare eşittir A artı yüz on bir verilmiş. Önce bu iki sayıyı taraf tarafa çıkaralım. A kare eksi B kare eşittir B eksi A. yüz on birlerin farkından sıfır gelecek. Onu yazmamıza gerek yok. B eksi A'yı sol tarafa işaret değiştirerek getirelim. A kare eksi B kare eksi A artı A gelecek. Artı B eksi B gelecek. Eksi B eşittir sıfır şeklinde yazabilirim. A kare eksi B kare A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazabilirim. Artı buradaki A eksi B'yi de yine parantez içerisine alalım. A eksi B eşittir sıfır olsun. A eksi B ortak çarpan parantezine alıyorum. Geri kalan ifademiz A artı B artı bir şeklindedir. Eşittir sıfır olur. Buradaki her bir terimi ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. A eşittir B gelecek. Yine A artı B artı bir eşittir sıfır gelecek. Sorunun başlangıcında A B'den farklı olacaktı. Öyleyse A eşittir B problem için bir çözüm kümesi değildir. A artı B artı bir eşittir sıfır ifadesinden A artı B eşittir eksi bir yazabilirim. A artı B eşittir eksi bir ifadesini kutu içerisine alalım. Şimdi kalemimizin rengini değiştiriyoruz. Bu sefer de taraf tarafa sayılarımızı toplayalım. A kare eşittir B artı yüz on bir. Yine B kare eşittir A artı yüz on bir yazdım. Taraf tarafa sayılarımızı toplayalım. A kare artı B kare artı eşittir diyelim. Önce eşittir diyelim. A artı B artı iki yüz yirmi iki olur. Şimdi soruya bakalım. A kare artı B kare eşittir. Ben burada A artı B'yi eksi bir bulmuştum. A artı B yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir artı iki yüz yirmi iki. Demek ki A kare artı B karenin değeri iki yüz yirmi bir olarak yazılabilir. Bunu da yine kutu içerisine alalım. Bu da bize lazım olacak biraz sonra. Şimdi sorumuzda A artı B eşittir eksi bir'di. A artı B eşittir eksi bir olarak bulmuştum. Ben buradaki ifadenin her iki tarafın parantez karesini alarak açılımlarını yapalım. Hemen A kare artı B kare artı iki A B eşittir bir olur. Şimdi A kare artı B kare iki yüz yirmi bir bulmuştum. Yerine yazıyorum. iki yüz yirmi bir artı iki A B eşittir bir olur. iki yüz yirmi biri eşitliğin sağ tarafına işaret değiştirerek geçirelim. iki A B eşittir eksi iki yüz yirmi olur. A çarpı B eşittir eksi yüz on olur.
İki sayının çarpımı yüz on oldu. Eksi yüz on oldu. Peki A artı B nasıl bulmuştum? Eksi bir bulmuştum. Şimdi buradan getirip burada yerine yazacağız sayı değerimizi. B eşittir diyelim. Eksi yüz on bölü A ifadesini getirip burada yerine yazalım. Buradan A yazdım. Eksi B yerine yüz on bölü A eşittir. Eksi bir yazdım. A kare artı A eksi yüz on eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem elde ederiz. Çarpımları eksi yüz on, toplamları artı bir olan iki tane A sayısına ihtiyacımız var. Bunlar A artı on bir ve A eksi on şeklinde olur. Buradaki her bir çarpanı A ile sıfır eşitledim. A eşittir eksi on bir. Benzer şekilde A eşittir artı on olur. Şimdi bu sayı değerlerimizi getirip burada yerine yazalım. B eşittir. Şimdi A'ya eksi on bir veriyorum. Eksi yüz on bölü eksi on bir. Buradan B eşittir on gelecek. Demek ki A'nın değeri eksi on oldu, eksi on bir olduğu zaman A ve B için sayı değerlerimizi yazalım. Eksi on bir yazdığım zaman B için bulduğum değer ondur. Yine benzer şekilde B diyelim. Eksi yüz on bölü A için şimdi on veriyorum. Buradan B eşittir eksi on bir olur. Öyleyse ikinci ifademizde yine A yerine on yazınca bulacağımız B değeri eksi on bir şeklinde olur. Bu da problemimiz için doğru cevaptır.